Hayatta yaptıklarımız veya yapmaktan korktuğumuz, savunduğumuz veya karşı çıktığımız, sevdiğimiz veya nefret ettiğimiz, itaat ettiğimiz veya karşı çıktığımız her şey aslında zihin yapımızda saklıdır. Öyle şeyler vardır ki parayla, mal ve mülkle, makam ve mevkiyle elde edemezsiniz. İstediğiniz kadar paranız olsun, istediğiniz makam ve mevkide olun ve hatta saraylarda oturun, yine de elde edemeyeceğiniz şey özgürlüktür. Kurtuluş Savaşı mücadelesi bir milletin özgürlük savaşıdır. Onları ayaklarında çarıklarıyla cepheye koşturan, kar altında cephaneleri taşıtan, asla dönmek yok diyerek düşmana karşı güç veren özgürlük duygusudur.